Do Man Squad. Selamlar arkadaşlar.
Ne oluyor lan? He?
Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleyim. Birbirinden acayip iki oyun oynadık arkadaşlar. Tesla yok olmuştu. Çok enteresan şeyler yaşadık. Arkadaşlar Tesla'yı görüyorsunuz. Enteresan. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman kayıt
Grup mu?
var değil mi? Ayrılın, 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 ayrılın.
Aman aman aman.
Hallediyorum ben size bu.
Tamam. Biri de burada önümde hemen.
Saklanın ya, geliyorum ya. Sinan ölme.
Twelve seconds later.
Sağ sol.
Ah be Sinan. Gitmeseydin ölmezsin ya. Oo, çok tepelerde şeyler var ya. Arkadaşlar Tesla'yı görüyorsunuz. Enteresan.
Araç geliyor Betül.
Gel Sevo, devam edelim yanımıza. Çok kasıyor. Bir dakika Sevo. Bak adam var Sevo, gördün mü? Buggy, buggy'ye. Uuu, donuyor. Buggy'ye binmesinler Sevo. Dolu.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Geliyor Sevo yanımıza. Allah. Hep. Var mı Sevo şeyi senin?
Yok maalesef.
Önümüzde durdu Sevo buggy.
Yedi indi aşağıya.
Sevo buggy'ye sıkarsan dibindeler adamlar. Sevo yanımızdaki ağaçta dikkat et. Saklan Sevo.
Sevo dur ki şey atıyor, bomba atıyor. Sis attı. Burada bir atışlar var ama. Ah Sevo, bu ev dolu. Duruyor üst katımda Sevo. Solda. Gel Sevo, gel gel. Ana burada değil lan.
Ne oluyor lan? He?
Allah belanı vermesin senin. Sevo şu kırmızı şeye girmemiz lazım. Koş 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 koş. Bizim farkımızda değiller hala. Of yemişti ya. Tam kask yemişti. Niye bayılmadı ya? Gördüm Sevo. Üçüncü katta.
Bombalıyor.
En soldaydı. Ya buradan kimse gelmemesi lazım. Sevo gösterme onlara. Bayılttım birini. Sevo canı çok azdı. Ama dur sen dikkat et Sevo. Sen dikkat et. Aa, aşağıdan dolaşıyor ya. Ne olur ne olur gelme. Ne olur gelme.
Tamam, sakin.
Sevo bomba attı o tarafa.
Tamam. Allah.
Sevo aşağı gelebiliyorsan gel. Aa, oradan nasıl kaçtık biz? Gördüm Sevo. Sağdalar, evet gördüm.
Gördüm ikisini de.
Geliyor Sevo. Biri şey, dış şeyin arkasında. Şimdi bom bomba.
Gördüm. Görmedim. Ah be. Arkadaşı da samanın arkasında bir.
Gördüm, gördüm Sevo. Beni bekliyor. Sevo bana doğru sürünebiliyor musun? Arkadaşı süründü ona. Görür mü lan burayı?
Ge- geliyor. Geliyor. Betül geliyorlar. Ah ya.
Ah be.
Gördün mü?
Hı hı. Ofli tut onu.
İş.
Onu tutabilirsen çok güzel olur Ofli. Burada bir baygını var çünkü onu almaya çalışacak. Hadi hadi hadi. Çık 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 çık.
Baydım onu.
Geldi mi Leşin?
Aha.
Tam planladığım gibiydi her şey. Aa çatıda. Ofli şeyde çatıda. Çünkü köpeği köpüşü orada.
Five minutes later.
Köpek nereye gitti? Köpek niye aşağı indi? Aa yolda koşan biri var. Niye bu arabaya doğru koşuyordu?
Bak burada.
Bu olabilir ha.
Ha buymuş. Buldum. Buldum. Buraya doğru geldi. Evet fişek var bunda çünkü.
M K var ha. Avuk var ha. Ama ya şerefsiz inatını attı beni aşağıya.
Ofli. <laughs> Ya beni niye buraya attı? Ben çıkamam ki kesin. Ofli bak bana. Buradan oraya nasıl çıkabiliyorum?
Ya ne işte ya o az aşağı gelip kenara atlaman lazım.
Ha şu yukarıya değil mi? Ayaktayken mi atlamam lazım? Ofli adam geliyor.
Nereden?
Ofli'yi öldürürüz onu.
Ne iş? Ha gördüm.
Nasıl öldüremedim onu ya? Sen mi sıktın?
Hı hı. Ben de.
Ha öldü. Öldü öldü. Direkt öldü.
Five minutes later.
Araba geldi Ofli. Kıpırdama hiç. Hiç kıpırdama Ofli. Bizi hiç bilmiyorlar. Gelsinler. Hiç bilmiyorlar bizi.
Orada burada burada.
<laughs> Arkadaşım öyle öldürülmez. Böyle öldürülür. M yirmi dört. Acaba... Ah.
Araba.
Arkada durdu Ofli. Bekle. Açığa çıkarlarsa dağıtalım. Ağızlarını yüzlerini dağıtalım. Oraya girdi.
Nereye atıyorsun?
Üst kata çıksan ne güzel olur ya. Tam bombanın kucağına. Ofli bomba atabilir. Ona dikkat etmeyi unutma.
Ölme ha.
Heh, yakarsın orayı olur. İçeri girdi değil mi bomba? Oo! Oo! Ee, YouTube'a sesleniyorum buradan. Eğer win alırsak beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Hmm, Ofli şuradalar. Yo, görmemişim. Gördüm sandım. Of, fena çatışıyorlar şu an. Neredeler lan? Göremiyorum. Sesi var ama şey yok. İzi. Bak şurada evdeler galiba. Bak buradalar galiba.
Gördüm adamı.
Ha. Helal be. Nerede Ofli?
Kalkan açtı orada da.
Göremiyorum ki. Leşin geldi mi? He.
Evet ama arkadaşı gitti ona.
Şu an açınca gördüm Ofli. Ha, orada adamlar. Kalkanın arkasında.
Değil mi?
Üç kişi Ofli bunlar. Başka tarafa bakıyorlar ama.
Şurada bir tane daha var. Önü hayır.
Sola bakıyorlar. Oh be, leş çalıyordum ya. Ya bunlar nereye bakıyor ya? Sağlarına mı geldiler? Ee, bir kişi kalmış orada o da. Son bir kişi Ofli.
Two thousand years later.
Güzel dostum. Hadi göster kafanı da bu iş bitsin. On leş olsun, bitirelim bu işi. <laughs> Sana sıkıyordu, benden yedi.
Önünde dikkat.
Göremiyorum ki sistem. <laughs> Tam çıkıyordu şuradan. Win geldi. İstediğimiz o win şimdi geldi. Do. Man squad.